Bugün P K F grup olarak bin beş yüz bir ve bin beş yüz yedi TÜBİTAK destek ve hibelerini anlatacağız. Bu kapsamda aslında P K F'teki P K F çatısı altında teşvik ve hibe danışmanlığı tarafında bu konularda hem TÜBİTAK tarafında hem KOSGEB tarafında hem de Avrupa Birliği tarafında çıkan destek ve hibelerden firmalarımıza yararlandırmak istiyoruz. Bugünkü konumuz da aslında TÜBİTAK'ın verdiği hibe ve desteklerle ilgili. Bu konuyla ilgili teknolojik ve yenilikçi destekler neler olabilir ve bu destekler kapsamında nelerden faydalanabiliriz? Ee, bunun süreci ne kadar süreç içerisinde bunları yapabiliriz ve de bu süreç sonucunda e, aldığımız desteklerin e, geri, hibe kısmını nasıl e, tolere edeceğiz? Hibe kısmının dışında kendimiz ne kadarını ödeyeceğiz? Bu konuları bugün tartışacağız. Sizlerin eğer projeleri varsa, e, yenilikçi projeleri varsa bunlara da sisteme katabileceğimiz şekilde geliştirmeye çalışacağız. Bu konuyla ilgili sözü e, Osman Hocam'a veriyorum. E, TÜBİTAK Teknolojik Destek Programlarını anlatması üzerine. Evet Osman Hocam, buyurun.
Teşekkür ederim Banu Hanım. Ee, merhabalar, Osman Özalp ben. Bu aslında yakın zamanda açılan TEYDEB kapsamında TÜBİTAK desteklerinin aslında yürütüldüğü bir başkanlık TEYDEB, artık bu şekilde kullanıyoruz biraz daha. TEYDEB tarafından yayınlanan iki tane çağrı konusu vardı. bin beş yüz bir ve bin beş yüz yedi destek programları. Bu destek kapsamların, bu destek kapsamında nelerden faydalanabiliriz, nasıl başvurabiliriz, süreç nasıl ilerliyor? Aslında biraz bununla ilgili bir bilgilendirme e, toplantısı gerçekleştirmek istedik. Sonunda da e, eğer sorularınız varsa severek cevaplamaya çalışırım. E, Tahminen kırk beş dakika kadar sürmesiyle planlıyoruz maksimum ama sorularınız olması durumunda uzatabiliriz sunumu. Herkes sanırım başlayabiliriz zaten. Bir yaklaşık on bir kişiye ulaştık ve başlayalım. Gündem olarak baktığımızda bin beş yüz bir programı, bin beş yüz yedi programı, başvuru sürecinde dikkat edilmesi gereken konular, bir karşılaştırma, ikisi arasındaki farklılıklar nedir, neden ayrılıyor bu şekilde ve bütçe konularını biraz konuşacağız. Türkiye'deki Ar-Ge sürecine biraz genel olarak bakacak olursak, Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında kamu ve özel sektör Ar-Ge harcamasının toplamı yüz yirmi beş milyar T L yaklaşık olarak. Tabii ki TÜBİTAK Türkiye'deki Ar-Ge ekosistemini destekleyen tek kamu kurumu, aslında nakdi olarak destekleyen tek kamu kurumu. TÜBİTAK başlı başına dokuz nokta on üç milyar T L'lik bir destekleme gerçekleştirmiş. Tabii ki bu birden çok program var. İki, sadece iki program için bu kadar miktarlık bir destekleme söz konusu değil. Fakat bin beş yüz bir ve bin beş yüz yedi programları aslında TÜBİTAK'ın bu TEYDEB kapsamında verilen desteklerde iki amiral gemisi olarak nitelendirebiliriz. Dolayısıyla bu bütçenin de çok büyük bir kısmı iki bin yirmi dört yılında bu destekler için ayrılmış durumdaydı. E, tabii ki bir gösterge olarak da bir patent başvurusuna bakmak gerekiyor aslında. Patent başvuru sayısı da on sekiz bin, yaklaşık on dokuz bine yaklaşan bir başvuru var. Bu aslında bir tabii ki O E C D tarafından Ar-Ge ekosisteminde ülkeleri değerlendirmek için kullanılan çıktılardan bir tanesi aslında. İlk defa da yıllar sonra son bir iki yıldır gayri safi milli hasılanın Ar-Ge harcamasının gayri safi milli hasılaya oranında da yüzde birin üzerine çıkmış oldu Türkiye. Bu da bizim için sevindirici bir gelişme. Yeterli değil ama en azından sevindirici bir gelişme diyebiliriz. De, genel Türkiye'deki devlet desteklerine genel olarak bakacak olursak da kalkınma planları çerçevesinde sürekli değişen öncelikler söz konusu. Son otuz yıllık bir geçmişten bahsediyoruz aslında. Çok büyük bir maziye sahip değiliz bu alanda. Fakat günümüzde de günümüze kadar da gelişerek devam eden bir süreç. Tamamen bakanlıklar yoluyla verilen ve bakanlıkların sahip oldukları alt kurumlar şeklinde, alt kurumlar üzerinden desteklenen bir süreç var. Son yıllar, son kalkınma planının öne çıkan başlıklarına bakacak olursak da yerleşme, dijitalleşme ve endüstri dört sıfır, ihracat, Ar-Ge ve inovasyon ve tabii ki e, pazarlar içerisinde katma değerli ürün üretiminin teşvik edilmesi aslında öncelikli konular arasında. Tabii ki bunlar genel başlıklar ama her sektör için bu detaylandırılabilir. Türkiye'deki genel devletin sağlamış olduğu teşvikleri sıralayacak olursak aslında çok geniş bir yelpazede e, hareket ettiğini görmekteyiz. E, Sanayi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve diğer bakanlıklar olarak ayırdığımızda yine bahsetmiş olduğumuz gibi Ar-Ge, inovasyon, ihracat ve aslında diğer konular şeklinde ayrılmış olduğunu da görebiliyoruz. Ee, buna paralel olarak da Avrupa Birliği'nin destekleri söz konusu. Bugün anlatacağımız konu ise buradaki aslında sadece büyük bir e, resmin küçük bir parçasına aslında odaklanmış olacağız. Eğer ihtiyaç ihtiyaçlarınız var ise veya faydalanmak istediğiniz farklı konular var ise de e, ilgili bakanlıkların sitelerinden de yine buraları değerlendirebilirsiniz veya bizlere de yazabilirsiniz bilgi için.
Osman Hocam, hemen çok kısa bir bilgi aktarmak istiyorum. Burada aslında TÜBİTAK projelerinin çok büyük bir kısmı da özellikle bu e, karbon ayak iziyle ilgili biliyorsunuz yeşillendirme, yeşil dönüşüm projeleriyle beraber TÜBİTAK'taki desteklerin büyük bir kısmı da şu anda yeşil dönüşüm projelerine geldi. Burada P K F olarak Avrupa Birliği çerçevesinde çok güzel bir ekosistem oluşturduk ve orada da projeler yapmaya başladık. Ee, bir tane yaptığımız projemiz, özellikle güneş enerji sistemleriyle ilgili projemiz onaylandı yeni. Ee, bundan sonraki süreçte de aslında hem TÜBİTAK destekleriyle birlikte TÜBİTAK'tan destek almış proje olması Avrupa Birliği'nde de projenin destek alması açısından etkin olduğu için bu konuya da bundan sonraki süreçte P K F tarafında olan e, müşterilerimize ağırlık vereceğiz. Onu da hani bu arada e, söylemiş olayım. Teşekkür ederim Osman Bey.
Ben teşekkür ederim. Aa, devam ediyorum.
TÜBİTAK desteklerine gelecek olursak, burada aslında doğrudan TEYDEB kapsamında sanayi aslında desteklenmeye çalışılıyor ve tabii ki akademiyle işbirliği TÜBİTAK'ın öncelikleri arasında. Bütün projeler için geçerli bir konu bu. bin beş yüz bir ve bin beş yüz yedi üzerinde tamamen birazdan geleceğiz gerçi oraya KOBİ ölçeğinde ama aslında çoğunlukla KOBİ'lerin desteklendiği bir ekosistemden bahsedebiliriz TÜBİTAK için. Tabii ki büyük ölçekli şirketler için de destekler söz konusu ama birçok destek sadece KOBİ'lere açık durumda, onu söyleyebiliriz. Bütçe sınırı olmadan başvuru yapılabilecek Ar-Ge destekleri söz konusu, üniversite sanayi işbirliklerinin desteklenmesi, farklı türlerdeki işbirliklerinin desteklenmesi de söz konusu ve elli yedi kırk altı sayılı kanundan faydalanma durumu gibi avantajlar getirmekte bizlere. bin beş yüz bir Sanayi Ar-Ge Destek Programı'na bakacak olursak, burada tamamen yine KOBİ ölçeğindeki küçük, mikro ve orta ölçekli KOBİ'lerin aslında başvurabileceği bir program sadece. Büyük ölçekli firmalar burada ortak olarak yer alabilirler sadece. Burada yüzde yetmiş beş hibe desteği, bu tamamen nakdi ve geri ödemesiz olarak projeniz kabul olması durumunda sizlere sağlanacak. Proje süresi maksimum yirmi dört ay sürecinde başvurmanız gerekiyor. Başvurunuz kabul edildi ve olası aksilikler durumunda da süre uzatma talep edebiliyorsunuz ki bu da maksimum otuz altı aya çıkabilir. Bunun üzerindeki bir uzatım söz konusu değil. Yıl içerisinde iki çağrı şeklinde aslında hareket ediliyor. Sürekli açık durumda değiller. Bir Ocak ayında, bir de Temmuz ayında aslında açılan çağrılara, işte Ocak ayında açılan çağrı Mart ayında en son tarih başvuru olarak, Temmuz ayında açılan çağrının da Eylül, yaklaşık işte Eylül sonu gibi bir başvuru söz konusu. Bu tarihler arasında başvurup süreci değerlendirmeniz gerekiyor. Başvurular tamamen online üzerinden gerçekleşiyor. Herhangi bir dokümantasyon, paylaşımı, evrak gönderme gibi bir durum söz konusu değil. Sadece gönderim öncesinde kuruluş bazlı ön kaydınızı TÜBİTAK sisteminde yapmış olmanız gerekiyor. Yapmadığınız zaman projeyi de gönderemiyorsunuz dolayısıyla. bin beş yüz bire bakı-, bir, bir diğer en son detayına bakacak olursak da projenin, e, proje başına bir bütçe sınırı yok aslında. Yani burada, e, on milyon, beş milyon, yirmi milyon ya da yüz milyon gibi bütçeleri aslında başvurabilirsiniz. Tabii ki bu bütçeleri oluştururken projenin içeriği, teknolojinin durumu, yapacağınız faaliyetler oldukça önemli bir konu. Birazdan, e, ilerleyen slaytlarda bir tık daha fazlasını açmaya çalışacağım konuyu aslında ama, e, şimdiden en azından bu bütçenin bir bütçe, e, bu projenin bir bütçe sınırı olmadığını söyleyebilirim. E, bu çağrı şu an için yirmi bir Temmuz'da açılan bir e, çağrı. Ön kayıt için son tarihi yirmi beş Eylül, projenin gönderim tarihi de yirmi dokuz Eylül olarak belirlendi. Dolayısıyla e, bu programa ilgi duyuyorsanız bu tarihlere de dikkat etmeniz gerekir.
Ee, Osman Hocam bir şey sormak istiyorum. Burada e, ara interaktif yapalım. E, daha önceden e, TÜBİTAK projesine katılan, TÜBİTAK projesi yazan firmalar var mı? İsterseniz onlar şeyden e, normal e, bize yazabilirler. Ona göre de e, hani buradaki yapacağımız yolu haritasını çizelim diye düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, devam edelim.
Hı hı. Evet, tabii ki. bin beş yüz yedi destek programı ise bu baş sanayi başlangıç Ar-Ge destek programı diye geçiyor aslında. Yine buradaki oran da yüzde yetmiş beş. Buradaki fakat maksimum proje süresi on sekiz ay. Burada da yine uzatma söz konusu fakat yine burada da yirmi dört ayı geçemeyeceksiniz. Burada bir bütçe sınırı var. Projeniz, başvuracağınız projenin maksimum bütçesi üç milyon T L olmak zorunda. Ee, yine her ikisinde de geçerli olmak üzere aslında alt, projeniz kabul edildikten sonra da altı aylık dönemler halinde ödemeler alabiliyorsunuz veya talep edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde iki çağrı dönemi şeklinde e, yayınlanıyor. E, sadece bin beş yüz birde bir proje üst sınırı yok. Yani istediğiniz kadar e, projeye başvurabilirsiniz. Total anlamda bahsediyorum. E, fakat bin beş yüz yedi için beş tane proje başvuru sınırı var. Ve bunlardan iki tanesi ortaklı olmak zorunda. Üçünü kendi başınıza firmanız olarak yapabilirsiniz. Bu çağrı nezdinde de en fazla iki projeye başvurabilirsiniz. Bir bin beş yüz yedi, bin beş yüz bir olabilir veya ikisi de bin beş yüz bir veya bin beş yüz yedi olabilir. Yine aynı şekilde başvurular tamamen online proje sistemi üzerinden gerçekleşiyor ve bunda da yine kuruluş bazlı ön kayıt zorunluluğu var. Yine aynı tarihte açılan yirmi bir Temmuz'da açılan çağrımız yine burada farklı olarak bir hafta öncesinde aslında on sekiz Eylül'de ön kayıt tarihi sonlanıyor. yirmi iki Eylül'de de proje için gönderim tarihi son tarih. Dolayısıyla bu programı değerlendirmek istiyorsanız da bu tarihlere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Peki hangi proje konuları desteklenir ve alanlar nelerdir diye bakacak olursak da yansıtmış olduğum ekranlar tabii ki öne çıkan konular aslında, fakat e, TÜBİTAK'ın yayınlamış olduğu bir öncelikli alanlar diye bir liste var aslında. E, sektör ve alt kırılımları olarak da teknolojiyi aslında tekno, başvuru beklenen teknolojik alanları aslında biraz daha ta, e, tabana indirerek aslında özetledikleri bir alan var, bir doküman var. Buna TÜBİTAK'ın sisteminden sayfasına, web sayfasına ulaşabilirsiniz veya bizler de, bizlerden de talep edebilirsiniz. Ee, oradaki konulara bakmanız aslında projenizin kabul edilmesi veya hangi yöne evrilmesi gerektiğiyle ilgili sizlere ipuçları verecektir. Ama genel olarak bakacak olursak bir ürün, yeni bir ürün geliştirebilirsiniz veya mevcut bir üründe yenilikler yapabilirsiniz, iyileştirmeler yapabilirsiniz. Bir süreci geliştirebilirsiniz veya dönüştürebilirsiniz. Aynı zamanda bir hizmet olarak da sunabilirsiniz. İlla mal olmak zorunda değil. Fakat teknoloji tabanlı olmak zorunda tabii ki bu konu. Enerji verimliliği ve çevre dostu üretim, işte aynı zamanda buradaki sürdürülebilirlik uygulamaları, son dönemde Banu Hanım'ın da bahsettiği bu karbon ayak izi ve sonrasında gelen e, regülasyonlardan kaynaklı olarak aslında iyileştirmeler yapmanız, her imalat yapan firmaların özellikle iyileştirmeler yapması bekleniyor bu alanda. Dolayısıyla TÜBİTAK'ın da bu konuda oldukça yüksek destekleri söz konusu. Bunu da yine değerlendirebilirsiniz. Yazılım veya bilişim alanındaki birçok alanda zaten yine proje beklenen alanlar arasında. TÜBİTAK'ın destek sürecine bakacak olursak, genel olarak hazırlık, dosyalama, başvuru, değerlendirme, karar ve ilerleme dönemi olarak ayrı ayrıştırdık. Hazırlık sürecine bakacak olursak bir fikrin oluşması veya var olan bir fikrin kurgulanmasıyla aslında süreci başlatıyoruz. Teknik detaylar oldukça önemli. Bir projeye bir akademik danışman veya bir üniversitenin ortaklığı veya farklı bir özel sektörden de ortak alabilirsiniz. Bu ortaklıkların belirlenmesi ve çalışma koşullarının aslında oluşturulması oldukça önemli. Sonrasında da bir proje metninin oluşturulması, proje planının ortaya çıkması, bütçelendirme ve evrak dokümantasyonlarının hazırlanması aslında hazırlık süreçleri içerisindeki ikinci aşamada. Başvuru sürecine geçtiğimizde bir son kontrol ve başvuruyla beraber artık değerlendirme tarafına göndermiş oluyoruz projemizi. Projemizin bütçesine ve teknolojik alanına bağlı olmak üzere minimum iki hakem ataması gerçekleşiyor. Bu hakemler projenizin teknoloji alanıyla ilgili çalışan veya geçmişi tecrübe sahibi olan e, akademisyenlerden seçilip atanıyor sizlere. E, belli bazı projelerde de özel sektör atamaları da gerçekleşebiliyor sektör temsilcisi olarak. Bu konuda da ayrıca dikkat etmeniz gereken unsur belki çıkar çatışmazlığı ve veya farklı bir problem var ise firmasal bazda veya atanan kişi arasında mutlak surette itiraz etmeniz yönünde olacaktır. Ee, özellikle özel sektör tarafında. Bu akademik tarafta da yaşanabilir olan, yani ona da itiraz edebilirsiniz. Ee, fakat genel olarak yaşadığımız durumlarda özel sektör üzerindeki çıkar çatışmalarından dolayı gelen itirazlar yönünde oluyor. Ee, burada da hakem ataması gerçekleştikten sonra yirmi dört saatlik bir itiraz süreciniz var. Bu süreç içerisinde itiraz etmezseniz hakemi kabul ettiğiniz varsayılır ve süreç işletilir. İtiraz etmeniz durumunda da bir gerekçe sunmanız gerekiyor. Ee, ve hakemler e, kabul edildikten sonra, yani yirmi dört saat geçtikten sonra ve bir itirazınız yok ise proje dokümanlarınıza erişebiliyor. Öncesinde erişemiyorlar dokümanlara. Sonrasında da bir e, toplantı için bir ziyaret ve sunum hazırlığı aslında başlıyor burada.
Bilişim sektörü için, bilişim alanında başvurulacak projeler için fiziksel olarak bir ziyaret zorunlu değil. Fakat bilişim dışındaki tüm sektörlerde hakemlerin firmaları fiziksel olarak ziyaret etmesi ve değerlendirmeyi yerinde gerçekleştirmesi gerekiyor. Bilişim sektöründe ise bu tamamen size ve aslında hakemin uygunluğuyla alakalı ama çoğunlukla da yani yüzde doksan beş oranında da online e, toplantılar şeklinde değerlendirmenin yapıldığını söyleyebiliriz. E, her iki hakem de bağımsız farklı zamanlar içerisinde, iki hakem diyorum ama bu değişebilir. Hakemler e, farklı zaman dilimleri içerisinde top, e, sizlerle toplantılar gerçekleştirerek veya fiziksel ziyaretler yaparak e, projenizi değerlendirir ve bir rapor oluşturur. Bu raporun sonucunda bir puanlama oluşuyor aslında ve iki yani gelen tüm hakemlerin e, puanlarının aritmetik ortalaması alınarak kurula sevk ediliyor. E, her iki proje için de altmış puanın altında kalan projeler e, kurula değerlendirilmeden reddediliyor ve bu size bildiriliyor. altmış puan üzerinde yer alan konularsa TÜBİTAK tarafından topla, toplanan e, kurul tarafından da değerlendiriliyor. Burada teknoloji alanı, projenin almış olduğu puan gibi detaylar değerlendirilerek bir en yüksekten en düşüğe kadar bir puanlama yapılır ve bu puanlama çerçevesinde de e, desteklemeler gerçekleşir. Burada karar çıktıktan sonra sözleşme süreçleri ve artık sonrasında proje yürütmeye başlanıyor ve sonrasında da artık izleme süreci başlıyor. TÜBİTAK yılı iki dönem şeklinde ayırıyor, çağrıda olduğu gibi. Ocak-Haziran, Temmuz-Aralık arasında bir ve ikinci dönem olmak üzere. Her iki dönem içerisinde projenizin ilgili ayları için, birinci ve ikinci dönem için teknik ve mali raporlar sunmanız gerekiyor. Teknik raporları harcamanız olsa da olmasa da mutlak surette sunmalısınız ama mali raporunuzu sunmak zorunda değilsiniz. Eğer bir ödeme talep etmiyorsanız o dönem için, o dönem için bir e, rapor sunmanıza gerek yok. Fakat mali, e, teknik raporu mutlak surette sunmalısınız. E, mali raporu sunmanız, e, sunarken de e, bir yeminli mali müşavir veya mali müşavirle çalışmak zorundasınız ki onun tasdiki gerekir. Oradaki bütün dokümanları, faturaları, bordroları TÜBİTAK'a göndermiyorsunuz. Burada e, yeminli mali müşavirin veya mali müşavirin yazmış olduğu rapor TÜBİTAK tarafından kabul görüyor. Sonrasında da yine izleyici hakem e, görüşmeleri sonucunda da eğer beyan etmiş olduğunuz raporlar doğruluğu, teknik anlamdaki raporlar doğruluğunu ve geçerli onaylanırsa ödemeler de hesabınıza geçmeye başlıyor ve en sonunda da bir proje kapanışı gerçekleşiyor.
Geçtiğimiz dönemde iki bin yirmi dört yılı için projede başvuru yapılan proje sayısı ve desteklenen projeleri çıkartmak istedim aslında biraz. Genel itibariyle yani sadece iki bin yirmi dörtte bir, bir takım farklılıklar var tabii ki, özellikle ikinci, iki bin yirmi dört ikinci dönemde bir takım e, sapma var ama genel olarak bakacak olursak yüzde kırk beş elli bandında aslında bir e, tüm başvurular arasında bir yüzde kırk beş elli bandında bir e, desteklenme söz konusu olduğunu söyleyebilirim aslında tüm yıllar için. Fakat burada da biraz e, azalma söz konusu. Onun farklı sebepleri var ama büyük ihtimalle bu yıl içinde yine o oranlar yakalanmış olacaktır diye düşünüyorum. bin beş yüz bire bakacak olursak ilk döneminde sekiz yüz üç projenin üç yüz kırk dört projesi onaylanmış. İkinci dönemde bin on yedi başvuruyla beraber iki yüz altmış üç e, proje kabul olmuş. Bunun sayının biraz artması da aslında e, reddedilen bir projeyi tekrar bir sonraki dönemde yine başvuru yapma hakkınız var aslında. Dolayısıyla buradaki artmanın e, biraz reddedilen proje sayısıyla beraber arttığını düşünüyorum. E, bin beş yüz yedi kapsamında ise yine yüzde elliyi yaklaşık olarak koruduğumuzu e, görüyoruz. dört yüz kırk altı projenin iki yüz yirmi üç projesi desteklenmiş ilk dönemde. Yine burada bir artış söz konusu. Reddedilen projelerin tekrar başvurusu şeklinde olabilir bu konu. altı yüz seksen dört başvurunun da iki yüz yirmi sekizi, e, yine kabul edilmiş ve desteklenmiştir. E, projeleri değerlendirirken hangi, e, konulara eğiliyor aslında hakemler, neye göre değerlendiriyor diye bakacak olursak mutlak surette Ar-Ge içeriği ve yenilik düzeyi en önemli konu olarak karşımıza çıkıyor. Yani projenizin bir Ar-Ge de-, detayı yok ise veya bir Ar-Ge niteliği yok ise sadece inovasyon içeren bir projeyle başvurmanızı tavsiye etmem. E, büyük olasılıkla reddedileceğini düşünüyorum. E, mutlak surette bir Ar-Ge detayı olmak zorunda, tabii ki inovasyon da olmak zorunda. Yani bu yenilik ve yeniliğe bağlı olarak da bir ticarileşme, e, mutlak surette olmak zorunda ve beklentiler arasında aynı zamanda. Fakat birinci olmazsa olmazımız burada Ar-Ge içeriği. E, ikinci konu ise projenin planı ve yönetimi. E, tüm detaylar burada bakılır. Bu arada teknik olarak nasıl gerçekleştireceğiniz, işbirlikleriniz, e, ortaklık yapınız vesaire gibi tüm detaylar yine burada değerlendirilir. E, proje ekibi ve kurumsal kapasite, e, bu personelin, yani firmadaki çalış, proje, projede beyan etmiş olduğunuz personelin yeterliliği ve varsa veya ortaklarınız varsa ortaklarınızın da aynı şekilde yeterliliği sorgulanır. Aynı zamanda da firmanızın bu projeyi gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceği, buna, buna yeterli know-how'a sahip olup olmayacağı, tabii ki yüzde yüz olması beklenmez fakat en azından belli bir tecrübe ve be-, belli bir seviyede olması beklenir, e, buradaki yetkinliğin. Ve tabii ki bütçe uygunluğu, yani tüm sunmuş olduğunuz, e, teknik ve personel altyapı detayına bağlı olarak, proje planına bağlı olarak da sunduğunuz bütçe, e, bu kapsamda ilgili mi değil mi, bu da değerlendirilir. Bazen çoğunlukla burada projedeki bütçelerin kesildiğini görüyoruz. Kesilmek zorunda değil, yani bunu tamamen Böyle olur demek doğru değil fakat e, bütçe kesintileri olabilir ama belli bir seviyenin altında düşürülüyorsa eğer şayet zaten projeniz reddediliyor. E, onu da söylemeliyim. Yani teknik detaylar ne kadar kabul edilebilir ve uygun olsa bile bütçeniz uygun hazırlanmamışsa ve işte yüzde kırk elli bandında bir kesinti söz konusu oluşuyorsa eğer kurulda, o doğrudan reddediliyor projeniz. Projenin peki bütçelerin bütçe detayında neler yazabiliyoruz? Burada personel giderlerinizi yazabiliyoruz burada projede çalışacak olan. Bu personeller firmada çalışan personel de olabilir, yeni istihdam da olabilir. Projeyle ilgili ilintili olmak üzere seyahat giderleriniz yine aynı şekilde yazılabilir. Alet, teçhizat, yazılım giderleriniz, yurt içi ve yurt dışındaki Ar-Ge giderleriniz yazılabilir. Bu hizmet alımı şeklinde de olabilir. Ee, danışmanlıklar şeklinde de olabilir. Akademik danışmanlıklar şeklinde. Hizmet alım giderleriniz bu kapsamda dışarıya yaptırdığınız bir, e, işlemleri yine buraya yazabiliyorsunuz. Aynı kapsamda işte bahsetmiş olduğum mali rapordaki S M M veya Y M M giderlerini de yine TÜBİTAK tarafından karşılatabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda kullandığınız malzeme giderleriniz, satın aldığınız veya deponuzdan kullandığınız malzeme giderlerinizi de buradan e, bütçelendirebiliyorsunuz. Peki iki program arasındaki farkları özetleyecek olursak aslında bin beş yüz yedi programında tamamıyla KOBİ'ler aslında e, hedeflenirken bin beş yüz birde KOBİ ve büyük ölçekli işletmelerin ortaklığı aslında e, büyük hedef olarak önümüze çıkıyor. Fakat yine temelde KOBİ seviyesindeki firmalarımıza bu destek programına başvurabilir. Destek oranı KOBİ'ler için her iki proje konusunda da aynı. Sadece büyük ölçekli firma olması durumunda ortağın yüzde altmış seviyesinde destekleniyor. Bütçe sınırları var. bin beş yüz yedide üç milyonken bin beş yüz bir programında bir bütçe sınırı yok. Proje süresinde bir on sekiz yirmi dört aylık bir farklılık var ve değerlendirme kriterlerinde biraz farklılıklar var. Yani bin beş yüz yedi projesinin biraz başlangıç Ar-Ge isminden de anlaşılacağı üzere başlangıç Ar-Ge sayılabilecek konuda daha soft bir değerlendirme olabileceğini söyleyebiliriz tabiri doğruysa şayet. bin beş yüz bir programında ise fakat daha ayrıntılı ve teknik bir değerlendirmenin, sorgulamanın olduğunu söyleyebiliriz. Başvuru öncesinde dikkat etmeniz gereken konulara gelecek olursak, mutlak surette sorunun net şekilde tanımlanması ve hedef kitlesi oldukça önemli bir konu. Projenin hedeflerinin belirlenmesi, bu mutlak surette sayısal ve ölçülebilir olmak zorunda. Kişiden kişiye göre değişen veya ölçülemez hedeflerden kaçınmak gerekiyor burada. Başta az önce de söylediğim gibi Ar-Ge niteliğinin mutlak surette açık şekilde koyulması, bu Ar-Ge'nin gerçekleştirilmesi için birden çok planının yazılması olabilir. A, B, C planları, alternatif planlar, bunlara, bu, bu planlarda yürüteceğiniz faaliyetler, yöntemler mutlak surette yer vermeniz gerekir. Ee, teknik ve zaman planınız aslında, iş zaman planınız ve buna bağlı olarak da tabii ki bütçenizi e, doğru detaylandırmalısınız.
Peki hangi durumlarda bu destek konusu kesilebilir? TÜBİTAK herhangi bir projenin herhangi bir aşamasında vermiş olduğu desteği kesebilir veya geri çağırma hakkına da sahip aslında. Bunlar çok sık karşılaşılan konular değil fakat yine de TÜBİTAK'ın aslında sahip olduğu haklar arasında. Birinci konu projenin taahhütlerine uymamanız, uyulmaması aslında. Bu tabii ki firmanın vaat ettiği, e, proje önerisinde yazdığı, teknik raporlarında yaptık dediği fakat günün sonunda da ortaya bir şey çıkılmaması, çıkmaması, projenin başarısız olması durumunda e, ve devam etmesi durumunda daha doğrusu bu desteğiniz kesilebilir. Geri çağırma söz konusu olmaz. Yani bir proje başvurduğunuz, tabii ki bu bir Ar-Ge projesi. Günün sonunda ürünün oluşup oluşmayacağı, başarıyla çalışıp çalışmayacağı tabii ki belli olmaz. Fakat en azından <clears throat> böyle durumda sizden bir geri ödeme veya geri çağırma söz konusu olmaz. Fakat ısrarlı bir şekilde TÜBİTAK'ın sorularına cevap vermemek veya isteklerini görmezden gelmek burada e, projenin devam etmesi, devam ederken de desteğin kesilmesi anlamına gelebilir. E, Mali usulsüzlük ve belge eksikliği, e, gerçek dışı harcamalar, faturalarda uygunsuz faturaların olması, e, harcamaların Ar-Ge faaliyetleriyle oran e, örtüşmemesi e, veya denetim sırasında denetimler de gerçekleşebilir farklı zaman dilimlerinde. Bu belgelerin sunulamaması gibi durumlar aslında e, usulsüzlük kapsamında değerlendirilip e, desteğin kesilmesine ve hatta geri çağrılmasına da sebep olabilir. Raporlama eksiklikleri, bahsetmiş olduğum gibi teknik ve mali raporlarınızı sunmak zorundasınız. Bu raporları eksiksiz, detaylı ve düzenli bir şekilde vermelisiniz ve ilgili tarihler arasında vermeniz gerekiyor. Burada da e, raporlarınızı sunmadığınızda ilk etapta e, bir gecikme ve kesintisiyle beraber yüzde otuz bütçe kesintisiyle beraber tekrar sunmanız söz konusu. Fakat bunun devam etmesi durumunda da projenin iptali ve varsa belki geri iade çağırma gibi durumlarda söz konusu olabilir. Personel ve proje yapısındaki onaysız değişiklikler, yani bu proje kapsamında yapacağınız tüm değişikliklerden TÜBİTAK'ı bilgilendirmek zorundasınız. Oradaki değerlendirmelerde bunu konuşmak, konuşulup değerlendirmesi gerekir. Dolayısıyla personeldeki ayrılıklar, işte bölünmeler, birleşmeler gibi bütün durumlarda aslında hem şirketi ilgilendiren hem de aslında o projede çalışan personelleri ilgilendiren bütün detayları mutlak surette öncesinde TÜBİTAK'ı bilgilendirerek hareket etmeniz gerekir. Ee, teşekkür ederim. Umarım e, bilgilendirici ve faydalı bir e, sunum olmuştur. E, sorunuz var mıdır diye chat'e bakıyorum ama e, şeyden de yine söz hakkı vererek de e, sorularınız varsa cevaplamak isterim.
Yani firmalarımız e, hangi alanda e, iştigal ediyorlar? Hani bunlarla ilgili proje geliştirmek istenirse proje geliştirme tarafında da İstanbul Üniversitesi Teknopark'la çalışıyoruz. E, oradaki hocalarımızla beraber projeleri de geliştirebilme imkanımız var. Önemli olan hani firmaların bu konudaki yatkınlığı ve eğilimi bizim için.
Hı hı. Aa, bir sorumuz yok sanırım. Chat'i tekrar bir kontrol ediyorum. Şeyma Hanım, var mıdır bir sorumuz?
Bir sorumuz yok şu anda. Sorusu olan firmamız var mıdır?
Sanırım yok.
E, soruları daha sonra info at p k f nokta com nokta t r adresine de iletebilirsiniz.
Hı hı.
Oradan da geri dönüş sağlayıp yardımcı olabiliriz.
Katıldığınız için teşekkür ederiz. Umarım güzel projelerle başvurursunuz ve e, güzel, olumlu sonuçlarla karşılaşırsınız. Herkese iyi günler diliyorum.
Evet, teşekkürler, iyi günler.